Öf, canım çok sıkıldı ya. Bir şey de yapamıyorum ki anasını satayım. Öf. Ha? Ne yapıyorsun lan elma? Dur oğlum dur. Şunu hadi. Hadi şunu öldüreyim. Dön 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 dön. Aa. Öf, öldüm ya. Haydi lan, ne oldu? Brawl Stars'ta bir tane oyun var, onu oynuyorum. Ne Stars? Brawl Stars, Brawl Stars. Brawl Stars mı oynuyor? Evet. Gel sen de oyna istiyorsan. Oynayayım lan. Ver bakayım telefonu. Al. Allah. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Açılıyor mu lan bu? Sence? Bu kadar saat boşuna mı oynadık biz oyunu? İyiymiş. Oh. Oğlum bu çok iyi bir oyuna benziyor lan. Hem de nasıl? Bak bak oyuna bak. Markete yeni şeyler gelmiş lan. Oğlum şu müziği kıssam mı lan? Kız istiyorsan sana kalmış. Of of. Şu hatunun güzelliğine bak ya. Tamam oğlum yavşama hemen. Janet onun adı. Güzel kız ha. Alsam mı lan? Var mı lan öyle elmasın? Allah Allah. Var mıymış yokmuş. Evet. Bu Hasan Umut kim lan? Ne bileyim ya. Hep kuzenimin ismi. Kuzenin erkek mi lan? Ne bileyim amına koyayım. Elma. Nasıl bir oyun lan bu? Görevler var işte. Görevleri basıyorsun oynuyorsun. Aa, bir sürü görev var. Bakayım tekrar oyna diyor. Bu ne oğlum? Hadi bakalım. Oynayak şu oyunu. Bismillah.
Thousand years later.
Oğlum bu nasıl oyun lan böyle? Bu kaktüs kim? Spike onun adı. Spike onun adı. Oğlum bir tane, bir tane kız karakterle oynasak mı? Kız karakter var da yani bilmiyorum. Oğlum kız karakterle oynamak istiyorum. Bu ne böyle? Şey gibi affedersin altına sıçmış gibi yürüyor. Bakayım ne var? Bak çalıklar arasında yokla birisi çıkar.
I'm sugar and spice.
Oo, bayan sesi ne böyle? Neyse oğlum hadi oyuna odaklan. Başlayacağım şimdi bayanına. Hop hop aman aman. Korktum lan. Doğru düzgün oyna şunu. La oğlum oynuyorum herhalde. Gelecek salak bulutlara gidiyor. O bulutlar ne bulutları? Zehirli bulutlar. Girilmez onlara. Allah zehirli bulutlar mı? Evet. Ya kızı öldürmek istemiyorum. Aa bak bir tane daha kız var ha.
Stick a fork in me.
Arkadaş olunur mu lan bunlarla? Ya oğlum manyak mısın lan? Ne alakası var olabilir. Bu ne oyunu, online mı savaş mı? La oğlum konuşmayı bırak da Allah belanı vermesin.
Years later.
Ya oğlum ne biçim oynuyorsun ya? Başlayacağım senin kızına. Lan sus. Terbiyesizlik yapma, döverim seni ha. Başlarım sana da oyuna da. Oh lan dur. Dokuz can seni. Geber lan. Oh. Geber. Manyağa bak ya. Adamdan oyun oynuyoruz. Adam bize artist yapıyor. Değil. Ah. Dürürük.